Öykü Eleni ile Katina. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Yusuf Can Gökkaya. Biri çekik kara gözleri, biraz ağır endamı, çok şekerli yemekten çürüyüp de sonra altınla doldurulmuş çok bozuk dişleriyle bile güzeldir. on iki yaşında evlerinin arkasındaki mezbelede ip atlarken pek nefis olduğunu şimdi söyleyen bu on dokuz yaş, aynı zamanda korkunç bir ihtiyarlığın kara haberini de beraber verir. Fakat Katina ne o eski güzelliği ne de haberci ihtiyarlık manasına ehemmiyet verecek insan değildir. Katina donuk, sakin, hemen hemen ruhsuz denecek bir haldedir. Katina ile beraberken içime perde perde bir sessizlik, bir baygın tat yapışır. O kadeh kadeh üstüne rakı içerken dünyaya ait, lakayt bir hal ondan bana da geçerdi. Hiçbir şey bizi alakadar etmez. Her şeyden elimizi ayağımızı çekebiliriz. Sonra birdenbire Katina'nın arzulu, ufak, çekik gözlerine şehvetli bir sabitlik otururdu. İşte Katina'yı bu bakışı için severdim. Şimdiden sonra gözlerini insanın gözlerine lüzuci bir halde yapıştırırdı. İnsana o zaman müthiş bir arzu gelir, hatta Katina da böyle bir arzu duyardı. Hayır, Katina'da bu bir arzu değildi. Bu sadece deminki lakaydinin, dünyadan uzaklaşmanın, bir hadiseyi tabii görmenin sana da sirayet etmiş olduğunu hisseden Katina'nın dünyasına bir başkasıyla iştirakın sevinciydi. Her şey olsa da olur, olmasa da olabilirdi. Yakında bir yangın olsa, etrafta biri bıçaklansa, bu her şeyin olup olmamasının müsavi olduğu Katinalı dünyada hiçbir telaş olamayacağı şüphesine düşerdim. Bereket onunla beraber bulunduğum zamanlarda bir gün bile bir yangın veya katil vakası olmadı. Katina'nın elbiselerinde insanı çocuk gibi sevindiren bir pasta kokusu hiç eksik olmazdı. Çünkü Katina bir pastanede çalışırdı. Vanilya, çikolata, hatta için için bir badem, Hindistan cevizi, fıstık, hatta sıcak irmik kokusu duyduğum olurdu. Katina hiç şişman değildi ama şişman gibi gözükürdü. Bu hal ona pek yaraşırdı. Katina'nın elleri her zaman sıcak, nemliydi. Güzel, tatlı tatlı dedikodu yapar, hatta bazen süslenmek isterdi. Hiçbir şeyi üstüne yakıştırmadığının farkına vardığı için süslendiğinin ertesi gün yine o irmik kokulu nefti bluzuyla vanilya kokulu gri etekliğini giyerdi.
Onu pastanenin imal dairesinin küçük penceresinde, başında beyaz kukuleta, üstünde kirli olduğu bence muhakkak bir beyaz önlükle caddeden gördüğüm zaman parmaklarımla işaret eder, saat sekizde derdim. Neden İngilizce yes dediğini merak eder, sorayım der, soramazdım. Katina'yla yalnız onun bana tanıştırdığı sevgilimden bahsederdik. Beraber çıktığımız bütün akşam, hatta bazen beraber gecelediğimiz zaman bile. Katina bir gün bile bu benim açtığım bahisten sıkılmadı. Bir parçacık sevgilimi kalpsizdir diye zemmetti. Ama bana hak verir gibi bir hali de vardı. İşin en tuhafı Katina'nın aşkıydı. Her akşam benimle yahut başka bir adamla, bazen patronuyla buluşmasına rağmen Katina bizim üçümüze de değil bir genç kıza aşıktı. Katina'nın gözlerine bu koyu, ağır, biraz esrarengiz mananın neden çöreklenip oturduğunu bu havadisi öğrenir öğrenmez anladım. Ben de tuhaf bir değişiklik oldu. Katina'yı daha çok arar, sorar, bulur oldum. Bu huyundan hiç bahsetmezdik. Fakat ben onu şimdi başka türlü görürdüm. İnsanoğlunun huylarının ta gözlerine kadar sinişine mi şaşardım nedir? Bir akşam Yenişehir'in meyhanelerinin önünde ona sevgilisiyle rastladım. Katina beni görünce bir erkek gibi gülümsedi. Kuvvetle elimi sıktı. Gözlerinden koyu, lüzucetli şey akıp gitmişti. Dertsiz, kaygısız, dünyayla ilişkiliydi. O, şişman olmadığı halde şişman gözükmesi kaybolmuştu. Bu bir başka, canlı, manalı insandı. Hatta üstünde belki de yanındaki kızdan geçmiş bir pudra kokusu vardı. Öteki genç kız Eleni, ceylan gibi ürkek, latifti. Yanağının derisi uçuk ama yine de tatlı bir al renkteydi. Benden mesut ayrılırlarken arkalarından baktım. Katina'nın dostunun ince uzun bacaklarıyla Katina'nın biraz kalınca, çorapsız, beyaz bacakları gülmeye, eğlenmeye, fakirlikten ve sefaletten uzak, temiz bir dünyaya doğru koşar gibiydiler. Katina nasıl oldu da birdenbire başka türlü şişmanlık kazandı bilmem. Bu şişmanlığı o patrona yükledi. Patron, dostlarından çocukları olmayan bir aileye çocuğu yamadı. Katina doğumdan sonra çok zayıfladı. O kadar zayıfladı ki sevgilisinin bacaklarının mevzun ip inceliği yanında bile onunkiler değnek gibi kaldı. Katina'nın üç erkek dostundan ikisinin içlerine çocuğu bir görmek arzusu düştü ama gidip göremediler. Katina'ya her üç dostu da güzel bluzlar, eteklikler, mantolar, yalancı bilezikler, mantar ayakkabılar aldılar.
Katina başına bir kırmızı kurdele bağladı. Parmaklarını manikür yaptırdı. yirmi yaşına girmişti. Onda tuhaf bir değişiklik oldu. Dünyayı hissetmeyen Katina birçok şeyler duydu. Sevgilisi onu aldatmaya başladı. İhmal, sonra terk etti. Katina da şöyle iki ay içinde verem olup öldü. Vangelistra Kilisesi'nin çanı onun için beş dakikadan fazla çalmadı. Sevgilisi de, patron da, galiba ben de beş dakikadan fazla bir hüzün duymadan Katina'yı sokaklarda bir daha göremez olduk. Falcı Matmazel Todori de o mahallenin sevdiğim insanlarındandı.